Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Herkese iyi bayramlar. Bu bayram gününde sizlerle birlikte kolay bir tatlı yapacağım. Yumurtaları ve şekeri karıştırarak tatlımıza başlayalım. Yağ ve süt ekleyerek çırpmaya devam edelim. Un, kakao, vanilya ve kabartma tozlarını da ekleyerek karıştırmaya devam edelim. Fırın tepsisini yağlayıp karışımı dökerek fırına verelim. Sosunu hazırlamak için süt, şeker, yağ ve kakaoyu ekleyerek ocağa alalım. Tam kaynamak üzereyken sosu ocaktan alalım. Fırından çıkardığımız keki dilimlere ayırarak hazırladığımız sosu, ılık sosu dökelim. Üzerine Hindistan cevizi dökerek servise hazırlayalım. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.